Merhaba değerli takipçiler, ben gazeteci Bilal Özcan'ın yardımcısı Tuğçe. Bugün pek hoş olmayan bir konuyla karşınızdayım. Bu konuyu Bilal Özcan, gazeteci Bilal Özcan yani patronum çekti ama ben dünkü bölümünü çekmek istedim. Dünkü bölümle ilgili neler düşünüyorum, şeflerin tutumunu beğendim mi, Acun Ilıcalı'nın yaptığı hamleyi doğru buldum mu? İşte hepsini bu videoda bulacaksınız ve Uğur diskalifiye olduktan sonra bir hamle yapıyor. İşte o hamleyi ilk kez ben açıklayacağım. Uğur Yılmaz'ın diskalifiye olduğu haberini Acun Ilıcalı'dan öğrendik. Acun Ilıcalı ne yaptı? Sosyal medya hesabından yani Twitter üzerinden Uğur Yılmaz Deniz adlı yarışmacımız sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımlar nedeniyle diskalifiye olmuştur. Hepimiz Uğur'un elenme şeklini bu şekilde öğrenmiş olduk ve dolayısıyla izleyici merak etti. Neden elendi? Ne zaman elendi? Eleme potasında mı elendi? Yoksa bir anda karşılarına çağrılıp Uğur diskalifiye oldu mu denildi. Aslında herkes bu sorunun cevabını bekliyordu ve o cevap dün bir nevi izleyicisiyle buluşmuş oldu. Ama tabii ki bu Acun Medya'nın ve dolayısıyla Acun Ilıcalı'nın beklediği bir tepki miydi? İşte o konudaki yorumumu sizlerle paylaşacağım. Uğur Yılmaz Deniz'le ilgili neler biliyoruz? Restoranda çalışmaya başladığını ilk başlarda. Yemeğe karşı ilgisinin daha da artarak zaman içerisinde 7 İtalyan şefle de kendi yaşam açısından zirveye çıktığını, orada çok şey kazandığını ve daha sonra Katar'da ve Kıbrıs'ta aynı şekilde çalıştığını ve son durak olarak da MasterChef Türkiye'de kendisini gördük, izledik. Ve bence Uğur her ne kadar dünkü bölümde diskalifiye olsa da Uğur'a bence bu artı kazandırdı. Nasıl mı? Uğur Yılmaz Deniz'in sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımlar neydi? Neden elendi? Ve elenme konusunda Acun Ilıcalı mı haklıydı, Uğur mu haklıydı? Seyirci burada oyunu kime verdi? Yani kazanan kimdi? Öncelikle burada o tweetleri ben tekrar tekrar paylaşmayacağım. Uğur Yılmaz Deniz'in paylaşımında neler vardı? Kadınlara ettiği küfürler, Kürtlere ettiği küfürler, Ali Koç, Aziz Yıldırım, Acun Ilıcalı aynı şekilde bu duruma maruz kalan isimlerden. Şimdi şöyle bir durum var. Bundan dolayı bir yarışmacı elenmeli miydi, diskalifiye olmalı mıydı? Şimdi burada bir duralım. Uğur Yılmaz Deniz'in yaptığı paylaşımları tabii ki doğru bulmuyorum. Ama bir insanın sırf sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımlar nedeniyle 4 aylık emeğinin heba edilmesi peki doğru mu? Kesinlikle doğru değil ve bence bu kul hakkıdır.
Eğer bundan bahsedecek olursak. Şimdi siz ilk başta yarışmacıyı alırken onunla alakalı olarak yeterli düzeyde araştırma yapmayıp onu yarışmaya alıp onu yarışmada tutup bir nevi reyting olarak da ister kullanmak isteyin ister kullanmak istemeyin, sonuç itibariyle o yarışmacı size hepsi reyting getiriyor mu? Getiriyor. Şimdi siz bu yarışmacıyı iyi araştırmadınız diye 4 aylık emeğini neden heba ediyorsunuz? 4 ay orada yemek yaptı bu çocuk. Emek verdi. Ve diskalifiye olduktan sonra dedi ki 18 yaşındaydım. Ailevi sorunlarım vardı. Belki çocuk hayatının en zor dönemini geçiriyordu psikolojik olarak. Zaten şöyle düşünün. Bir yarışmaya gidiyorsunuz ve o yarışmadaki patrona aslında siz bir nevi hakaret, küfür ediyorsunuz. Ne yaparsınız? Önceden gider silersiniz. Ama o o kadar unutmuş ki attığı bence tweetleri, onu bile düşünemedi. Belki de o an yaşadığı o kötü olaylar nedeniyle yapmaması gereken bir şeyleri yaptı. Evet, o küfürleri doğru bulmuyorum. Ama 18 yaşında, bak adı üzerinde 18 yaşında daha yeni, hani böyle 18 yaşını geçince artık oy kullanabilirsiniz ya, tam anlamıyla bir vatandaş sayılırsınız. 18 yaşındaki artık bir çocuk da diyebiliriz o yaş grubuna. Ne diyor? Yaşadığım en acı tecrübeleri yaşadığını söylüyor. Yani normal bir kafayla, sağlıklı bir kafayla düşünemediğini belirtiyor ve tüm Türkiye'den özür diliyor. Şimdi özür dileme hakkının verilmesini, kendini ifade etme durumunun verilmesi çok güzel bir şey. Kendini ifade edebildiği için Türk insanımız, Türkiye, ülkem ne yaptı? Uğur Yılmaz Deniz'i bağrına bastı ve her insan hata yapabilir dedi. Şimdi Acun Ilıcalı bunu öngöremedi mi? Direkt diskalifiye etmesi doğru muydu? Şimdi birazcık da Uğur Yılmaz Deniz'i bir kenara bırakıp sevgili Acun Ilıcalı'ya geçmek istiyorum. Acun Ilıcalı hayatı boyunca hiç hata yapmadı mı? Misal patronum 1998'deki Dünya Kupası'nda Acun Ilıcalı'nın Fransa'ya gitmek yerine İstanbul Moda'da sevgilisiyle olmasını eleştirmiş ve sanki oradaymış izlenimi yaratmasını doğru bulmadığını ve biz seni televizyonculuktan attık mı Acun diyerek aslında tepkisini de bir nevi belli etmiş oldu. Aslında durum da böyle. Sevgili Acun Ilıcalı'nın da kariyer hayatında yaptığı bazı hatalar var. Hatta Acun Firar'da da, ki bunu sosyal medyada görmeyeniz yoktur, ettiği küfürler de var. Her insanın, hani ben bu küfürü destekliyorum falan anlamında söylediğim bir şey değil. Tabii ki küfür hoş olan bir şey değil. Ama nitekim ağzımızdan bir anda çıkabilecek bir şey. Bir anda bir insana hakaret edebilirsiniz. Bir anda bir insana küfür edebilirsiniz. İstem dışı. O anki sinirle ağzınızdan kaçabilir böyle şeyler. Ve sadece Acun Ilıcalı'nın kariyerinde yaptığı bazı hatalar değil, kendi ifade ettiği. Bakın kendisi ifade ediyor ve bunu yıllar sonra gülerek anlatıyor. Acun Ilıcalı'nın eski eşi Şeyma Subaşı'nın yaptığı hatalar var ve o dönem birlikteydiler. Acun Ilıcalı gidip tüm Türkiye önünde eşini rencide etti mi?
Ki kimse işini rencide etmesini tabii ki beklemiyor ama hiçbir açıklama yapıldı mı Şeyma Subaşı tarafından? Özür dilendi mi? Ya da dilendikten sonra aynı hatalar tekrar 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 yapılmaya mı başlandı? Yani şehitlerimizin acısını yaşarken Şeyma Subaşı'nın attığı videolar, fotoğraflar, insanları daha da üzen paylaşımlar vardı. Sadece bu değil, dün Acun Ilıcalı evlilik hayatıyla alakalı da eleştiri yağmuruna tutuldu. Evliyken Şeyma Subaşı'yla aşk yaşaması da eleştirildi. Bence destek bekliyordu belki de. Yani Uğur'u eledim, insanlar bana destek olur diyordu belki. Ama eğer böyle düşünüyorsa bu stratejisi tamamen ters tepti. Çünkü herkes Uğur Yılmaz Deniz'e destek verdi. Herkes Uğur'un yanında olduğunu belirtti ve herkes Uğur'u affetti. Neden affetti? Çünkü Uğur yaptığı şeyden pişmandı. Ve birinin, bir genç bir adamın tüm Türkiye önünde 83 milyona karşı bu şekilde cezalandırılması, bu şekilde ağlatılması, bu şekilde yarışmadan ayrılmasını kimse doğru bulmadı. Bir tane tweet'e denk geldim. Hanımefendinin şöyle bir tweet'i var. Ben Kürt'üm. Bana da küfür edildi. Bu bir yanlış, evet, ama ben Uğur'u affediyorum. Herkes hata yapabilir. Uğur'un elenmesini doğru bulmadım. Ne kadar güzel bir tweet, öyle değil mi? Zaten her ne kadar Uğur'un yaptığı bu tweetler doğru olmasa da ayrımın yanlış bir şekilde küfürle paylaşılması bir yanlış olsa da bu yanlışa Acun Ilıcalı bir yanlışa, hatta daha büyük bir yanlışa cevap verdi. Çünkü Uğur'un kariyerini düşünmediler. Uğur'un ailesini düşünmediler. Uğur'un toplum önünde küçük düşürülmesini ve bundan sonra hayatına başına ne gelebileceğini düşünmediler. Şimdi gelelim Acun Ilıcalı'yı eleştirdikten sonra şeflerin tutumuna. Öncelikle sevgili Mehmet Şef, Somer Şef ve Danilo Şef. Özellikle Mehmet Şef dedi ki benim de çocuğum var. Kendi kız çocuğunu zaten sürekli belli aralıklarla Instagram hesabından paylaşıyor. Şimdi ben soruyorum buradan. Kendi kızınız Acun Ilıcalı tarafından, çünkü tanıyorsunuz onu, onu örnek veriyorum. 83 milyonun önünde bu şekilde ağlatılsaydı ne hissederdiniz? Evet ya, hak etti diyebilir miydiniz? Çünkü Uğur'a birazcık o tarz bir şey söylemeye getirdiniz. Kesinlikle istifanızı ederdiniz ve kızınızın o şekilde o duruma düşmesine dahi izin vermezdiniz. Evet Mehmet Şef, dünkü tepkinizi hiç doğru bulmadım. Her elenene sarılırdınız genel olarak ya da duygusal bir konuşma yapardınız. O çocuk orada 4 ay emek vermiş. Onu bir kağıt mendil gibi affedersiniz, atamazsınız. Hepiniz bu tarz bir davranışta bulundunuz. Yani tamam, biraz duygusal konuşmaya çalıştınız belki kendinizce ama bir soğuk durarak. Bu kadar bu çocuk soğuk durmayı hak etmedi. Ne olursa olsun o yarışmaya emek verdi. Bunun bile bir anlamı olmalıydı.
O çocuk sizin yarışmanıza gelmiş, katılmış. Demek ki hayatında farklı bir şekilde ilerlemeye çalışıyor. Belki yaptığı hataları düzeltmeye, kendine gelmeye, güçlü durmaya çalışıyor. Ama siz güçlü durmaya çalışan bir çocuğu alaşağı etmeye çalıştınız hep beraber. Bu böyle. Üzgünüm, belki böyle düşünmüyorsunuz. Belki de Acun Ilıcalı böyle dediği için bunu yapmak durumunda kalmış da olabilirsiniz. Ama herkesin iradesi var, herkesin fikri var. O yüzden bir çocuğun ailesini dahi düşünmeyerek bu hale getirilmesini hiç doğru bulmadık. Ve nitekim yani halkımın da en sevdiğim özelliklerinden biri, dün gerçekten Uğur'a yanlış yaptığını söyledi herkes. Ben de aynı şekilde söylüyorum. Ama dünkü yapılan davranışı doğru bulmadıklarını belirterek dün MasterChef Türkiye 1. sıradaydı. Acun Ilıcalı 2. sıradaydı. Tüm tweetleri neredeyse okumaya çalıştım. Ve hepsinin ortak noktası Acun Ilıcalı'ya olan kızgınlıklarıydı. Acun Ilıcalı'nın aslında baktığımız zaman ne kadar çok insana iş imkanı tanıdığını biliyoruz. Ne kadar çok insana destek olduğunu, yardım ettiğini biliyoruz. Bağış kampanyaları düzenledi. Kendi ekibindeki insanlara en fazla maaş veren patron olarak biliniyor. Güzel özelliklerini de sayıyorum. Ama Acun Ilıcalı'nın son dönemlerde yaptığı bazı davranışları kendisine yakıştıramıyorum. Çünkü bence bir medya patronu olarak en çok sevilen medya patronu kim derseniz şüphesiz herkes Acun Ilıcalı diyecek. Çünkü dediğim gibi insanlara yardım eden, sevecen, samimi, hani bir patron gibi değil de candan bir insan gibi davrandığı için herkes onu bağrına bastı. Ama bu hamlesi ona kaybettirdi bence. Umarım bir açıklama yapar. Umarım hatasını telafi etmeye çalışır. Tüm bu gelişmelerden sonra Uğur Yılmaz Deniz, Acun Ilıcalı'yı dünkü programdan sonra takipten çıkardı. Bence doğru bir hamle miydi? Doğru bir hamleydi. Hatta ben direkt sosyal medyadan açıkladığı zaman Acun Ilıcalı direkt Uğur Yılmaz Deniz'in takip ettiği kişilere baktım. Takip etmeye devam etti. Ben o kızgınlıkla devam eder miydim? Etmeyebilirdim. Çünkü ben de sinirlendiğim zaman bir anda yükselen biriyim. Ve bazı takım arkadaşları onu takipten çıkarmış. Şimdi o takım arkadaşlarına da buradan değinmek istiyorum. Dün Uğur elendikten sonra Emir'in, Eray'ın, hatta Özgür'ün bile ağladığını gördük. Yani birçok takım arkadaşı bu durumdan etkilendi. Onu demeye çalışıyorum. Şimdi böyle bir durumda tabii ki yarışıyorsunuz ve patronunuz yanınızdaki arkadaşınızı eliyor. Bir şey söyleseniz sizi de eleyebilir düşüncesiyle kimse Uğur'a destek vermedi. Şimdi özgür düşünce ortamının olamaması bazı konularda beni üzüyor. Yani herkes fikrini söyleyemiyor rahat bir şekilde sanırım. Ama bence söylenmeli. Bu konuda yanlış buluyorum denilebilmeliydi.
Ama maalesef bazı şeyleri içimizde yaşamayı tercih ediyoruz sanırım. Dünkü bölümle alakalı benim düşündüklerim bu yönde. Umarım Acun Ilıcalı yaptığı hatayı, ki ben hata olarak değerlendiriyorum ve büyük bir kesimde zaten bu şekilde değerlendiriyor. Dediğim gibi eski eşi Şeyma Subaşı'nın yaptığı hataları, ki hatalar bir değil birden fazlaydı. Bu hatalardan kastım neler? Yani ülkemizde şehitler varken partiler paylaşması, işte Cadılar Bayramı'nı paylaşması. Bunlar doğru hamleler değildi. Ve yine aynı şekilde Şeyma Subaşı da bir takipçisine geçtiğimiz günlerde küfür etti mesela. Yani eğer konu küfürse Şeyma Subaşı da küfür etti. Sevgili Acun Ilıcalı, siz de küfür ettiniz. Acun Firarda programınızdaki o video sosyal medya tarafından şu anda paylaşılıyor mesela. Şu anda derken dünden itibaren paylaşılıyor. Görmemeniz zaten imkansız. Ve sizin mesleki hayatta yaptığınız hataları kendiniz zaten anlattınız. Yani hata aramak istiyorsak hata çok. Ve insan beşer şaşardır. Hepimizin hataları var. O yüzden umarım yaptığınız hatanın farkına varırsınız. Umarım bundan sonraki süreçte bu tarz bir hamle yapmazsınız. Çünkü bence ters tepti. Görüşmek üzere değerli takipçiler. Benim düşündüklerim bunlar. Videomu beğendiyseniz beğen yapın. Yorum yapın. Yorumlarınızı mutlaka okuyacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.